Turşumuzu kuralı tam 12 gün oldu. Bugün 12. gün. Şöyle göstereceğim. Sizinle ilk defa açıyorum ve bakıyorum. Harika bir koku yayıldı. Mis gibi biberlerimiz. Evimden, mutfağımdan sevgi, selamlar, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Bugün de fasulye turşusu yapacağız. Fakat bugün farklı bir şekilde yapacağım. Hemen başlıyorum. 1,5 kilo fasulye, 1 su bardağı üzüm sirkesi. Şöyle salamuralık deniz tuzu, dalından tazecik kopmuş güzel bahçe biberlerim. Ve şöyle 2 baş, 2 küçük baş, 1 büyük baş da olabilir sarımsak. Sarımsağı sevdiğiniz oranda ilave edebilirsiniz. Bu arada ocağa 2 litre su koydum. Şu an kaynadı. Hemen fasulyeleri haşlama işlemine başlayalım. 2 litre suyu ocağımıza koyduk. Kaynadı. Ben altını kıstığım için biraz sakinleşti. Tekrar kaynamaya başlıyor. Fasulyelerimi iki parti halinde atacağım. Önce bir tutam atıyorum. Hemen bunları bir şöyle haşlayalım. 2 dakika kadar, hemen göstereceğim onu da size. Ve yan tarafa, ocağımın yanına da ne yaptım? Büyükçe bir leğen soğuk su hazırladım. Şöyle her yeri alsın istiyoruz. Hemen şöyle çevirelim çabuk çabuk. Hemen şöyle bakacağım. Bakıyorum. Esnekliğini kazandığı anda evet biraz daha tutuyorum. Bakın 1 dakika oldu daha. Belki olmadı bile. Şöyle çok az tutuyorum ben. Fasulyelerin hepsi aynı oranda olmadığı için biraz şöyle arada arada bastıra bastıra yapabiliriz. Gösterdiğim gibi yan tarafa leğene soğuk su hazırladım ki şoklama işlemi yapabilelim diye. Şöyle irilerinden bir tane alıp kontrol et istiyorum. Tamamdır. Ben bunu hemen alıyorum. Çok bekletirseniz bu fasulye gibi çabuk yumuşayan fasulye cinslerini hamur olacaktır. Hiç de güzel olmayacaktır. Fasulyeyi ben çıtır çıtır seviyorum. Fakat bu hani kavurma usulü kavurmasını da yapacağım sizlerle, emin olun. Allah izin ederse tabii ki turşum geldikten sonra da kavurma yapacağız. Şimdi tekrar suyumuz bakın kaynamaya başladı ve kalanları da atıyorum. İstediğiniz miktarda bu ölçüleri katlayarak yapabilirsiniz. 1,5 kiloluk ölçünün üzerine 3 kiloyu 2'ye katlayıp 3 kilo yapabilirsiniz. Veya 3'e katlayıp 4,5 kilo fasulyeden yapabilirsiniz. Şöyle hemen bunu da çevirelim. Kırılmadan bükülme aşamasına gelmesi yeterli. 1-1,5 dakika, bilemediğiniz fasulyeye göre değişebilir. 2 dakika kadar yeter. Cinsine göre farklılaşacaktır. Bunlar şimdi olurken öbürünü soğuk sudan süzgece alalım. Şimdi buradan hemen şöyle süzgece alıyorum.
Ne kadar güzel görünüyorlar. Harika. Şimdi diğeri de oldu bu arada. Hemen onları da soğuk suyun içine alıyorum. Şöyle 3 litrelik kavanoz aldım yanıma. İsterseniz birer litrelik kavanozlara da koyabilirsiniz. Fark etmez. Sarımsağın birazını koyalım. Acı biberimizi biraz şöyle bakın. Şöyle bölerek koyacağım acısı çıksın diye. Çünkü bunlar ciddi acı. Ve lezzetli olacaktır. Sevmiyorsanız hiç biber koymayabilirsiniz. Bakın soracaksınızdır. Hiç biber koymayabilirsiniz de. Fasulyelerimizi de şöyle güzelce koyalım. 100 gram kadar da biber diyelim. Ve 2 baş sarımsak yeterli. Şimdi bir su bardağı sirkeyi koyuyorum. Bir maydanozun sapını hazırladım. Üzerine kapak olacak şekilde ve suyu aldığı kadar, şişeniz ne kadar alıyorsa fasulye biraz daha ilave edebilirsiniz. Bu sürahim benim 2 litrelik. Ortalama 2,5 litrede su aldı. Üzerine 3 litrelik kavanoz. Çok tuzlu istemediğim için 1, bakın tam tepelemenin biraz altında 2 ve 2,5 kaşık tuz koyuyorum. Üzerine bu gördüğünüz saplardan kapak yapıyorum. Başka alternatifleriniz varsa biberler, fasulyeler yukarı çıkıp bozulmasın diye uygulayabilirsiniz. Bendeki alternatif bu. Şimdi üzerine ben mutlaka ama mutlaka sirke ile kapak yaparım arkadaşlar. Ağız kısmında çünkü su kalıyor. Yarım bardağa yakın, tam yarım değil, sirke. Bu kavanozum benim iki kapaklı. Önce birinciyi, sonra ikinciyi kapatıyorum ve hafif sallıyorum. Üstüne koyduğumuz tuz her yerine dağılsın. Birkaç kez de böyle sallarsanız tam tamına kıvamında güzel bir turşu olacaktır. Evet, şimdi bu turşuyu yaptık. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz tabii ki. Bir hafta sonra turşum geldikten sonra açacağım ve birlikte bakacağız. Veda edeceğiz. Turşumuzu kuralı tam 12 gün oldu. Bugün 12. gün. Şöyle göstereceğim. Bir bakalım nasıl olmuş. Sizinle ilk defa açıyorum ve bakıyorum. Harika bir koku yayıldı. Mis gibi biberlerimiz.
Çıtır çıtır daha. Şöyle fasulyelerimizi çıkaralım. Bu maydanozları koymamızdaki amaç ağız kısmının barlanmaması ve üste gelen sebzelerin bozulmaması için. Fasulyeleri koyalım. Çok güzel kokuyor, inanın gerçekten. Fasulye bitmeden şu an hala pazarda çıtır çıtır çok güzel fasulyeler var ve fasulyeler bitmeden bu turşuyu mutlaka yapın. İsterseniz böyle yiyin, isterseniz kavurarak yiyin, nasıl isterseniz öyle yapın. Bakın sarımsaklarım yeşermemiş. Bu sarımsaklar yeşerirse arkadaşlar ithal ve Çin sarımsağıdır, unutmayın. Soruyorsunuz bana sarımsaklar yeşerdi abla neden diye. Çin sarımsakları yeşeriyor. İthal sarımsaklar ve hiç de güzel olmuyorlar. Evet, şöyle yeterli. Hepsini çıkartmayalım, bozulmasınlar. Çünkü hepsini birden yiyemeyeceğiz tabii ki. Şöyle yumuşacık, esnek ve çıt diyerek bölündü. Güzel bir dokuya sahip durumda. Çok güzel. Benim elime emeğime sağlık. Yapın, sizin de elinize emeğinize sağlık olsun. Gerçekten bu ölçülerde yaparsanız harikulade olacaktır. Şu an tuzu biraz eksik bile. Biraz daha atabilirsiniz ama bu kullanacağınız tuzla markasına göre değişecektir. O nedenle şöyle bir hafta sonra bir tuzun ayarına bakarsanız daha garanti sonuçlar alabilirsiniz. Ama bakın tuzu az olmasına rağmen hala fıstık gibi. Çok lezzetli, çok güzel. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.